Gümüş altın rasyosu gizli bir fırsat mı? Bu oran 1 ons altının kaç ons gümüş ettiğini belirtir. Önceki tarihlerde bu oran 1'e 15'miş. Yani bir altın yaklaşık 15 gümüş edermiş. Ama günümüzde bunun geçerliliği yok. Çünkü şu anki ortalamada bunun oranı 80. Yani 1 ons altın 80 ons gümüş ediyor şu anki günlük ortalamada. Yani ortalamamızı 80 aldığımız takdirde bu ne demek? Ortalama 80'den uzaklaştığında ya altın pahalı ya gümüş ucuz. Bu denge bazen bozulsa da eninde sonunda aynı 80 oranına geliyor. Ama sakın bu oranı güvenip kaldıraçlı işleme girme. Çünkü piyasalar uzun süre boyunca rasyonellikten uzak şekilde hareket edebilir. Altın genelde güvenli limandır. Gümüş ise genelde fırsat limanıdır. Unutmayın ki gümüş her zaman altına göre daha sert hareketler yapar. Şu anda bu dengesizlik var mı? Buraya grafiğini eklerim. Şu anda bir dengesizlik yok. Hem altın hem gümüş ikisi de tarihi seviyelerinde ilerliyor. Böylece de oran orantı bozulmamış oluyor. Bu orantı da devam ediyor. Yani maalesef şu anda bu alanda bir fırsat yok.